Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezgi, Ezgi Oyunda kanalından Ezgi. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla karşınızdayım. Kötü video çekiyorsam kusura bakmayın, ilk videom sonuçta. Devam eden videolarda, yani devam eden zamanlarda düzelecek diye kekeliyorsam kusura bakmayın. Normalde böyle değilim. Videoda heyecandan dolayı böyle. Böyle bir ormanda doğdum. Ada değil, ada yani. Adada doğdum. Ve her tarafım suyla kaplı. Sanki şeydeymişim gibi. Neydi? Skyblock'ta gibi ama uçmuyor. Aynen, burada su var, şu tarafta su var. Yani her yerde su var. Şurada at mı var? Ay, burnuma. Arkadaşlar öyle. Şimdi ben ağaç kesiyorum. Hexxit'teyim bu arada. Hangi şeyde oynuyorum derseniz. Hexxit'te oynuyorum. Hangi oyunlara başlayayım, hangi seriye başlıyorum istiyorsanız da onları da belirtin. Hayır. İlk olarak normal olarak ağaç toplayacağım. Şuradaki ağaçlardan biraz toplayayım. Şunu toplamayacağım. Şunu bir ağzına vurunca. Arkadaşlar canlı yayın çektik Sinan Kama kanalından Sinan'la. Kuzenimle yani. Bir de Hasan da geldi sonradan. Böyle videolar, yani canlı yayınlar gelsin istiyorsanız benim kanalıma da like atın ya da yorumlarla belirtin. Sevinirim. Bu videoya 5 like gelirse daha yani ikinci bölüm gelecek ya da başka bir video gelecek. Onu da belirtin hangi video gelsin. 3 olunca canlı yayın gelebilir bugün.
Aynen arkadaşlar.
Ay sabah attım yanlışlıkla. Ne oldu? Yanımda şu anda Sinan var. Tek konuşmuyorum yani. Hasan var. Oyun Portal kanalında. Hasan Oyun Portal kanalındaki Selim abi özendiği için Oyun Portal koydu kendi adına. Yani yoksa evet, bir de arkadaşlar çok önemli bir şey soracağım.
Arkadaşlar
Bakın E X yapınca şöyle bir şey çıkıyor ya, hile gibi bir şey. Bu hile sayılmazsa ya ki ben bunlara basacağım. Ya basacağım. Hatta şu anda bugün basacağım bu videoda. Ama ilk önce ev yapacağım. Ev yapacağım. O yüzden ondan sonra şey, yani ikinci bölümde kullanabileyim. Öyle onu söyleyeyim yani dedim. Gideyim. Şöyle bir kazmayı taş kapayım. Evet. Şu gelsin. Şurada bir ara taş vardı. Arkadaşlar ben bir maden bulayım. Aa, şurada var mı? Yok, maden bulayım. Ondan sonra devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir oyu kazdım. Şunlar yani şunları alamadım. Bunlar demir olmadığı için kazma. Bunu hileyle alacağım arkadaşlar. Hatta hileyle sizin gözünüzün önünde de alayım. Ay bir dakika. Aa, yanlış yaptım, bir dakika.
Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. B'ye basınca game mode'da şey oluyor da. Şunu bir kat daha yukarı çıkaracağım arkadaşlar. Ya gözünüzün önünde yapmam bence daha iyi. Yani hileyle bir şey almadığımı görün yani. İçeriden şarkı sesi gelirse özür dileriz. Kapıyı kapatalım hatta şuna. Hayasa. Kapı çıkartıp çıkayım ben game mode'dan. Videoyu yine durduruyorum ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz Game Mode 1. Kapattım. Görüyorsunuz Game Mode'u. Ay açmışım lan, pardon. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Videoyu tekrar durduruyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar B'ye basınca game... Ah ya. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu şu an. Yanlışlıkla game mode... Bir dakika. Ha, şu olsun, tamam. Bu en sevdiğim benim. Bir dakika, video durduruyorum.
Bir dakika arkadaş.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biraz tabii sizin için bir saniye, benim için bir iki dakika oldu değil mi? 4 dakikalık videomuz olmuş. Evimiz burası olacak. Sandık yapacağım. Fırın yapacağım. Crafting table yapacağım. Balta kazma yapacağım. Sonra devam edeceğiz. Dur bakayım. Yok lan böyle. Tutsana şunu bir saniye. Oo, devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Crafting table yaptım. Türkçe adıyla çalışma masası. Bunun için de şimdi buraya sandık yapacağım. Sandık yapacağım. Bir de fırın yapacağım. Ocak yani. Şunu şöyle koyayım. 8 tane ile fırın yaparım. 2 tane fırın yapacağım. Bu taşları da buradan, yani bunu kazarak böyle kazarak aldım. Şimdi 2 tane şey yapayım. Tamam. Bir tane oldu. Bir tane daha, yani bir tane daha sandık olsaydı, bir dakika. Biraz fayda söyleyeyim ama o yüzden sıkıntı oluyor. Ha, balta yapayım o zaman. O zaman. Arkadaşlar buna X basacağım. Yani X dediğim olay var ya, onu basacağım. Sadece 2 tane verimlilik bir de kırılmazlık basacağım. Bir de başka bir şey. X yapıyorum. Arkadaşlar yani hile yerine geçerse bundan sonra yapmayacağım, emin olun. Verimlilik, kırılmazlık. Tamam.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Beğenmelik, kırılmazlık. Kazmaya hemen bir taş kazma yapacağım ya. Ben niye balta kazma yaptım ki? Ha, bir dakika. Biraz sessiz olun arkadaşlar. Bir susun ya. Şurada video çekiyoruz. Evet. Bağırınca susuyor bunlar arkadaşlar. Sessiz olun lütfen. Lütfen. Evet. Lütfen olayınızı daha sonra tartışınız. Lütfen. Evet, şunu şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Odun kasayım, geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Odunları topladım. Bir tane odun kestim. Odun kestim. Bu kadar odun şey çıktı. Odun çıktı. Gerçekten hileyle almadım. Bir tane yemek aldım hileyle. Şu kadar canımı doldurdu zaten. Görüyorsunuz fazla zaten dolduramadım. Sadece hile yani game mode sadece şimdi hızlıca kapatayım video çünkü Minecraft biliyorsunuz ki geç yükleniyor. Yükleyenler varsa anlar halimden. Bilmeyenler de bilmez zaten. Öğrenmiş oldular zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Daha bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.